Selam arkadaşlar. Uzun bir zaman bekleyişten sonra Aslan Gaming ve ben ikinci Minecraft sezonumuzla buradayız. Burası gizli yerimiz ve size özellikle bir sürpriz yapmak istedik sezon başında. Ejderha yumurtasını çalmayı başardık değil mi?
Evet, şimdi kanıtını göstermek için ben End'e gidip geliyorum.
Ben de geliyorum tabii ki de.
Tamam, seni ısınacağım.
Hey!
Önce eve gitmeliyim. Evden şöyle gideceğiz.
Ömer gece oluyor. Beni niye burada bıraktın?
Ben uyu.
Uyu.
Sende elitra yok ya.
Evet.
O yüzden gelemezsin. Hem sana elitra da alacağız.
Aa, Ömer burada burada deri ve bir tane e, bakır pantolon buldum. İki deri bir tane bakır pantolon.
Ha, al.
Pardon beş deriymiş. Destanın olabilir mi ya da senin düşerken bir yerde ölmüşsünüzdür.
Ne yok. Ben onları atmıştım envanterimde. Yer kaplamasın diye.
<laughs>
Beklersin uyu.
Tamam.
Ya da uyuma.
E, e, Ömer hileyle mod çalıştırma. Ha bir de arkadaşlar burada bu evi yaptık. Ben şuraya böyle bir tane özgürlük anıtı dikecektim de ben yokken dünyada hemen patlatmışlar. Ondan sonra burada burada büyü basıyoruz arkadaşlar zırhlarımıza, daha basamadık. Ha bir de bir sürü elmas topladık. Bir de altmış dört tane blaze tozu.
altmış dört tane mi orada sekiz tane olması gerekmiyor mu?
Hayır.
Nasıl?
Destan da beni...
End'e yaklaştım.
Dur ışınlıyorum kendimi.
Yaklaştım daha dur.
Oy.
Biliyorum biraz kötü.
Ve
Elitra burada kullanılmaz.
ya Ömer. Endi de yani en kötü yere koymuşlar. Burası neresi? Bataklık ormanındayız.
Evet, bataklık yeri. Ama ileride ha burada kum yeri var. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz.
Dur. Dur geliyorum.
Bak şurada.
Ya bir dur ya. Hop kardeş kaldım burada. Kardeş. Kader bizi bir araya getirdi. Oh.
Hop, öleceğim.
Ne?
Öleceğim.
Hala mı gelemedik?
Bir kalp.
Yuh.
Sen neredesin bu arada, ben seni göremiyorum.
Ben bataklık biyomumdan çıktım. Yanımda bataklık biyomu.
Dur. E bana verdiğin Ömer bana verdiğin yemekler yok.
Biyomunu bitirdim.
Ve havuç vermiştin ya.
Ne vermiştim ki sana? Altın avuç mu?
Evet.
Gel sana vereyim yemek.
Dur ışınlayayım kendimi senin yanına. Merhaba.
Merhaba.
Işın hadi at.
Attım.
Eh şimdi attın. Uy. Altın havuç yiyeceğim. Dur yiyorum altın havuç. Hemen yiyelim. Aa yuh. İki bekle ya. İki bekle.
Köy var burada. Köyün altında olmalıydı.
Dur. Ömer bu arada ende girme. Önce bir endi gösterelim takipçilerime.
İlk önce kütüphane, kütüphaneye lootlayacağız da.
Ömer burada bir tane, burada yolda bir tane end gözü buldum. Alıyorum.
Al.
Belki bir dahaki e, Ömer belki bir dahaki bir daha end ararsak orada işimize görür.
Benim kal.
Aa ben de
Ne end arıyorum diyecekti.
Aa Ömer ben de köy ben de köye geldim. Kumdan köy. Kumdan ya
Be Beşten Yekta delik, bu, delik bularsan söyle.
delik mi arıyoruz?
Aha burada.
Dur.
Yekta buradaki suyu atlayabilir misin?
Ne?
Şuradaki suyu atlayabilir misin?
Nerede?
Aşağıdaki de suya.
Ömer o biraz imkansıza benziyor.
Tam çık Yekta.
Sen yapabilir misin ki?
Şimdi aşağı in, aşağı in.
Oy! İndim.
Ya da inme ya da inme. Çık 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 çık.
Bunda boğulma riski var.
Bana
E, Ömer hani çıkıyorduk? Ay! Uuu! Ömer aşağıya geldim de ölmedim de zombiler saldırıyor. Yardım et!
tek atan kılıcım var.
Au!
Yekta ne yapıyor?
Eh, oy! Oy!
Dur Yekta ben iniyorum. Sen kendini ısınlarsın.
Tabii zombilere.
Aşağıda zombi var.
Isınma, ısınma, ısınma, ısınma.
Tamam. Neyse en azından zombilere yem olmadım.
Isınma, ısınma, ısınma.
Tamam.
Tamam burada.
Arkadaşlar.
Burada portal sakın girme Yekta.
İşte işte o büyülü end portalı.
Kütüphaneyi arayacağım. Girme, girme.
Girmedik ki, sen de hemen korkuyorsun. Neredesin? Ha, buradaymışsın.
Korkuyorum deme vallahi burada sana tek atarım.
Ay!
Mağaralar. Kütüphane nerede be ya?
Abi kütüphane nerede? Abi. Yok yok, burası çok tehlikeli bir.
Neyse gir gitsin ya.
Neye?
Portala.
Portala girmeyeceğiz değil mi?
Gireceğiz.
Tamam. Görüşürüz.
<laughs> İnsan kılıçla mı vurur ya?
Tamam.
Neyse yarım kalp götürdüm.
İyi tamam. İlk kim gidiyor? Aa! Ömer!
Ya yanlışlıkla vurdum.
Esi koysana. Ömer bir yarım kalp.
Kaç kalbin? Yemek ye, yarım yemek ye.
Tamam tamam. Yemeğim full. Bekle. Al ceza.
Canın dolsun, ben ilk önce atlayayım. Canın dolsun sakın ölmesin.
Tamam. Bekle ga.
Sakın Enderman'lerin gözüne bakma.
Tamam.
Boşluğa da düşme. Bütün eşyaların gitti.
Boşluk. Boşluk mu var?
Evet yani dünya... Şey, gel canın dolduysa gel.
Canımın dolmasını bekliyorum.
Şurada iki tane Enderman öldürmeliyim.
Pekala. O halde. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam geldim. Vay be. Büyülü end. Buna büyülü end diyorlar bu arada. Bir de sen end city bulmuştun burada. Hayır hayır Enderman. Enderman git. Enderman git. Oh neredeyse gözüne bakıyordum. Ömer.
Bakarsa da ben... Bize bir tane daha Ender Pearl lazım. Şunu öldürürsem.
Aa!
Çık Yekta ayakta sana vuracağım.
Nereye gitti? Tamam.
Hareket etme. Hop.
Oh.
Çıktım çıkmadı.
Şunlar şu iki şu ikisi nasıl Ömer?
Nasıl? Dur ben savaşıyorum bir tanesiyle.
Aa, Ömer gözüne baktım. Yardım et. Yardım et. Neyse kaçtım en azından. Oh be.
Savaşamıyorum ki seni.
Oh. Ne? Kaçtı.
Bekle. Dur sana tam bana da alıyor.
Aa Ömer, Ender incisi buldum.
Tam gerekiyordu bize. Kaç tane tam gerekmiyor.
Bir. Ömer burası nereye çıkıyor?
Çık oraya sakın gitme. Dünyaya gidiyor. Öleceğim. Ya şu Enderman ölmüyor Enderman. Yekta gel şimdi.
Bir dakika. Neredesin? Ha, buradaymışsın. Ömer bir tane Ender incim var.
Bana kim saldırıyor? İki tane Enderman.
Arkandaki... Aa! Ömer şu havadaki end bloğu ne işe yarıyor? Şuradaki.
İşte oraya gideceğiz. Oradan End City bulacağız.
Tamam.
Gel buraya Yekta, burada Enderman'ler sana saldıramıyor.
Öldürdüm Enderman'i.
Sen kafana da koyayım yok sana da saldırmasınlar.
Au.
Yekta, Ender Pearl'ün var mı?
Bir tane incir yani diyorsun değil mi?
Evet.
İki tane.
Ben benim yaptığım yoldan gel.
Hop. Eh. Eh, eh. E şimdi
O portala.
nasıl? Ne? Portal nerede? Heh, tamam.
Portal dedim orada keşke işte. Yanlış koydum şunu.
Peki, peki Ender incisi oraya yeter mi?
Yekta geriye git. Geriye git biraz. Bir, bir blok daha git. Geriye. Tamam şimdi gel.
Sırf, sırf bu bloğu mu koymalıyız? Bende farklı blok, bloklar da var. Mesela altmış dört tane beyaz boyalı cam.
Onu da koyabiliriz de bende şu an bu blok var. Yanıma bunu böyle aldım.
Ömer, En-, Ender, Ender Pearl oraya kadar e, yeteceğini zannetmiyorum. Tüm
Buradan değil, buradan değil, şu an buradan gitmeyeceğiz. Buradan atma. Yekta bloklarını bana atsana.
Tamam, gel. Al, bu yeter.
Yeter de artar.
<laughs> Koysana. Bana da koy.
Koyuyorum ya gel.
Hı. Tamam, Ender Pearl yani biraz daha ilerlersek yeter. Ah! Her taraf mum, her taraf pes pembe oldu. Ve pembe en se ve pembe en sevmediğim renk benim.
Ee,
Gel. Gel. Gel.
çok az kaldı Ömer.
Buradan tutturursun değil mi?
End City'ye... Ne?
Buradan tutturursun değil mi?
E direkt gidelim işte.
Giremiyoruz öyle işte. Ender Pearl'la girebiliyorsun. O burada bir blok var ya.
Tamam, ilk aynı aynı, aynı dünyada oluyoruz değil mi? Ee, sonra atsak da.
Evet. Evet.
Tamam, ilk sen, ilk ben mi?
At sen. Atamayacağız. Atamazsan. Evet sen at. Atamazsın. Attın mı? Selam. Canın full mü?
Burası mı en?
Canın full mü?
Hayır değil, dur yemek yiyeyim. Vay be. Büyü, ikinci böyle End City'ye geldik. Ömer yalnız bir kö- bir durumumuz var. Benim kalkanım yok.
Bir şey olmaz. Al benim kalkanımı. Kırılacak ama dur. Level basayım.
Ay. Bir şey bana vurdu. Ömer, Enderman geliyor. Ömer. Ih. Kalbim.
Arkadaşlar bırak.
Ay.
Aa, Yekta. Yekta. Vurdum bir tane.
Ih.
Eşyaların gitti mi?
Yo.
Gitti. Şimdi ısınıyorum. Al.
Yo bak orada eşyalı.
Sakın gözüne bakma. Beni takip et.
Bekle. Kılıcımı aldım değil mi? Tamam, kılıcım burada. Be- Ömer beni bekle.
Burada
Ömer neredesin?
dümdüz gel oradaki yoldan. Yalan Enderman görüyor musun? Aa bak gördüm seni. Zırhını giy.
Giyeceğim de Endermenler salar tabii.
Senin Enderman var haberin olsun.
Onu Ömer yakarak önüme atman şaka mı?
<laughs> Gel.
Geliyorum, bekle. Geldim, nerede? Heh.
Enderman, senin eşyanı biraz aldım Enderman yüzünden. Almamışsın. Ya Enderman, bekle çabuk zırhını giy.
Deneyeceğim.
Tamam. Oldu. Ömer neredesin? Heh, şuradaymışsın.
Lütfen dünyadan çıkıp envanter koruyu açabilir miyim?
Ee, envanter koru ne?
Yani ölürsek envanterimiz gitmeyecek asla.
Ömer hayır. Olduğumuz gibi oynayalım. Kor...
Hocam burada ölebiliyoruz bayağı.
Tamam boş ver Ömer. Kısmet neyse artık. Gelen endermenleri öldüreyim mi? Peşimizden gelmez.
Sakın öldürme. Sakın öldürme.
Öyle peşimizden mi gel?
Buradan sakın aşağı düşme. Aşağı, aşağı düşersen eşyaların tamamen gidecek.
Aşağısı zaten kapkara olduğu için bir kara deliğe benziyor. Yani eminim.
Düş aşağı yani boşluk.
Ömer bunu atayım mı? altmış dört tane var.
Blok. Blok.
Al. altmış dört tane hem de. Hadi ilerle. Bakayım. Arkamızdan gelmiyorlar. Geldik.
Gözüne bakma.
Tamam. Gözüne bakarsa.
Ender Pearl değil mi?
Ender Pearl'üm gitti, evet. Ender Pearl'üm yok çünkü.
Al şunu. Kaçmak için falan kullanırsın. Ama canın azsa kullanma canın azken. Yoksa Enderman Ender Pearl atınca hasar alıyor.
Tamam. Şu anda canım full ve üç tane koro meyvem var.
Bu benim ben bu End City'yi lootladım. Yani bu End City'de hiçbir şey yok karşımızdaki.
O zaman niye buna gidiyoruz?
E, Yekta başka gideceğimiz yer yok. Sakın bakma buna.
Tamam.
Ya da dur ben bakayım ya. Dünyadan aşağı attım mı?
Bay bay. Oo, şuradan niye bir mor ışık geliyor Ömer?
Nerede?
Şu orta taraftan. Mor bir...
Nasıl?
Ya, şimdi kesildi. Bana mor bir mor bir ışık geldi. Ömer şu endermenler bize doğru mu geliyor?
O zaman bakma gözüne.
E, ablon bitti.
Benim mi?
Yok benim. Evet benim bu arada.
O zaman benim de bilmiyorum bitti. Elmas bloğum var yetmiş, yirmi dokuz tane.
Aa Ömer altmış dört tane kum taşım vardı, onlar düşer.
Hayır, kum taşları düşmüyor. Kumlar düşüyor.
Al. Ay! Yine mor bir şeyler parladı.
Sende parlamıyor mu şu mor şeyler? Arkam...
Dur, düşüyor mu diye bakacağım. Ben düşmüyor. Ama Enderman bu tam koyacağım bloğu alırsa o zaman Allah rahmet eylesin.
<laughs> Aa bak yine mor pembe ışık geliyor ya.
O zaman orada End City var. Şu adada mı karşımızdaki küçük?
Evet.
Dur bir dakika.
Oraya doğru gidebilir miyiz? Blok yeter mi?
otuz beş tane var şu an. yirmi dokuz tane de elmas bloğu.
Yani gider miyiz?
Ee, bilmiyorum. Bu adaya gideriz şu an karşımızdaki.
Ama ama sen orayı aldın mı?
Diğer adaya gidilir miyim bilmiyorum.
Sen orayı aldın mı?
Ee, şuraya aldım şu End City'yi.
Dev gibi olanı mı?
Evet.
Karşımızdakine?
Evet. Karşımızda End City yok.
Şu ne? Şuradaki.
Bir dakika.
Gör, görmüyor mu?
Bakayım. Ben de gözüküyor.
Ömer yürü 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 ilerle ilerle ilerle. O tarafa değil, dümdüz ilerle, dümdüz ilerle. Burası.
Yekta! Burada hiçbir şey yok.
Ben neyin üstündeyim o halde?
E, entasını.
E,
Bir dakika Yekta, uzaklaş bir. Ben buradan blok toplayalım biraz.
Künefe yiyecek mi? Ha? Biz şimdi yiyeceğiz ama. Tamam, künefe yiyecek mi? Yoksa meyve suyuyla şey mi?
Kazmam var mı?
Kuru yemiş mi yiyeceğim?
Birazdan gideceğim.
Künefeyi ben şimdi götürüyorum.
Aa, olmuyor, tamam geleceğim. Ömer. Ömer.
Kazmam. Efendim.
Burası neresi? Bu siyah yer.
Sakın oraya düşme. O senin dediğin kara delik.
Ömer.
Yekta, Yekta görüntüleri göstersene. Burası sende neresi?
Bir tane e, end bloğundan ada.
Senin End City dediğin neresi?
End City dediğim burası.
Görüntünü arayıp gö görüntünü arayıp göstersene. Videoda mısın?
E, Ömer boş ver, boş ver. Burası değil galiba. Ömer şu taraf pembe parlıyor. Bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Bekle, orası geldiğim yer.
Tepesi. Bir dakika Ömer, burada galiba farklı end city yok. Hepsini almışsın. Şu karşıda büyük bir tane end city var.
Hayır.
Orayı aldın mı?
Şuraya mı diyor?
Yok yok, şu karşıyı. Benim baktığım karşıyı.
Orada bende End City gözükmüyor. Oraya hiç gitmedim ben. Tek şuradaki End City'yi aldım.
Bak şu end city fotoğrafını atayım sana WhatsApp'tan hemen. Şu benim baktığım yere doğru bak, orada göreceksin. Ya Ömer, ben oraya mı bakıyorum?
Dur, fotoğrafa bakıyorum.
Bu taraftaki şu end city'yi görmüyor musun?
O End City değil, o yüzden.
Ömer arkanda Enderman var.
Orada
Ömer arkanda Enderman var.
bakmıyorum, bakmıyorum. Bakma, bakma, bakma.
Aşağı aşağıya at. Şunları da mı aşağıya yollasak acaba?
Gelemezler.
E
Çıkma yukarıya, çıkma. Çıkma.
Ömer. <laughs> Hemen düştü aşağıya. Şapşik. Aa Ömer, şurada gemi gibi bir şey var. Ev gibi bir şey var burada.
Bu yer End City ama ben bu End City'yi aldım. Yani senin dediğin o yer End City değil, attığım fotoğraf.
Şu, şu karşıdan bahsediyorum. Bir ağaç ev gibi bir şey var.
Tamam işte orası End City ama ben oradaki eşyaları destanla aldım.
Tamam.
Şarkıları da oradan aldım.
Peki burada başka var mıdır?
Dur. Vardır. Dur bir şey yapacağım.
Ömer aşağıya düştüm. Aa.
Ya, videoda mısın?
Evet.
Neyse, yaratıcı yapıp eşyalarımı al diyecektim.
Arkadaşlar dın dın. Arkadaşlar dın dın. Devam edecek. Dın dın.